Evet sayın seyirciler, Yumtaspor Torosspor mücadelesinin başlamasına saniyeler kaldı. Futbolcular sahada son hazırlıklarını yapıyorlar. İşte Yumtaspor'umuzun beyaz forma sahaya çıktığı maçta e, rakip takım değişik değişik formalarla siyah ağırlıklı bir e, formaya sahada olduğunu görüyoruz. Kalede Apo, defans ikilisi Nihat Tite, dört numara forması Osman, orta sahanın maestrosu Bekir Tuncay Yücel ve ileri ikili Mustafa ve İlyas. Evet, şimdi tehlikeli bir atakta ama Nihat'a verildi. Şimdi Marcos da değerlendirsinler diyoruz. İlyas yine direkt mi? Direkten. Direkten döndü sayın seyirciler, evet. Nihat şimdi Nihat'tan büyük atak, kontra atak şansı şimdi. Torosspor'da. Çok kötü bir pas geldi gerçekten Hüseyin'den. Soldan almayı başarılı. Osman. Osman. Yine bir hızlı hücum şansı olabilir mi? Hüseyin'de top. Hüseyin Bey'in Nihat'ın baskısı var o bölgede. Mahir'e döndü Mahir. Sağ çizgide Gökhan şimdi. Gökhan. Gökhan son anda Nihat. Adeta çizgiden çevirdi topu diyebiliriz.
Osman, İlyas'la yer değişin şöyle hadi bir. Sen ileri, o geri gelsin bakayım.
Mustafa, İlyas, yeniden İlyas. İlyas, İlyas, pas çok kötü.
Bak bak bak.
Gökhan baş başa, aman, aman.
Hadi bir yer değişin hadi Osman, İlyas.
El, elle kontrol herhalde sanıyorum. Buradan tam göremedik. Evet. Yumtaspor. Bekir. Nihat'a döndü. Nihat en geride kalecisi. Apo, evet, Yumtaspor şu an topu elinde bulundurarak pozisyon bulmaya çalışıyor.
Oyna oyna oyna.
Evet. Gökhan. Gökhan tek başınaydı. Ekarte yine Mustafa oldu. Mustafa'dan hücuma kalkıyor. Yumtaspor. Şimdi şimdi Mustafa. İşte gol!
İlyas.
Mustafa'nın golü.
Yumtaspor bir sıfır önde. Bekir vurdu kaleci.
Hadi hadi hadi.
Şimdi Gökhan. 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 Gökhan sağ tarafa doğru bir pas. Dengeli dönüyor Mahir. Oynadı Gökhan'la. Gökhan. Gökhan'ın pası hatalı. Yeniden Gökhan. Mahir. En geriye kalecisine döndü. Kalesi yeniden Mahir'e. Bir baskı var ve gol. Osman attı. iki sıfır oldu. Osman'ın golü. İşte dört numara formasıyla.
Hadi olur olur hadi.
Evet gerçekten. Ayazlar çekti kaleci. Futbolda yaşlı bir kaleci gerçekten. Futbol takımı oldu. Bak İlyas. Birisi falan oldu. Orta bahçede o zaman defansından gerçekten kendi ülkesinde ne kadar etkili olabildiğini gösterdi derken bir vuruş.
Boşta adam bırakma, boşta adam bırakma. Boşta bırakma diyoruz.
Out. Mustafa, Nihat. Nihat bir çalım. Nihat. Nihat. Kaleci.
Kaleci de iyiydi şerefsiz.
Kaleci.
Kaleci de fena değil ya.
Evet gerçekten evet. İki gol yedi ama iki tane de iyi bir kurtarış yaptı. Şimdi, şimdi bire üç yakaladılar. Osman, Bekir vurdu gol. üç oldu.
Hadi hadi oyna hemen hemen hadi.
Osman attı, üç oldu. Evet. Torosspor'da biraz moraller bozuldu diyebiliriz. Çünkü ilk defa üç sıfır gibi bir skorla karşı karşıya kaldılar. otuz dört dakika. Ki e, Torosspor şu ana kadar etkili bir pozisyonda yok.
Kaçırma adamını.
Gökhan vurdu out'a. Osman e, pası vermişti. Mustafa Bekir'e doğru oynadı. Bekir'in vuruşu kaleci. Gerçekten Yumtaspor bugün oyuna hükmediyor desek yeri olmaz çünkü dönen topların hepsinde de başarılı bir şekilde sahip olmayı başardı şu ana kadar Yumtaspor. Bekir, Bekir Mahir'de kaldı top yine Bekir'de mi? Orada bir ikili mücadele. Mahir, Osman vurdu yine kalecide kaldı top.
Hadi herkes yerine.
Hüseyin şimdi karşı atak şansı başlatmada uzun bir top düşüncesi Mustafa gitti araya. Mustafa, Mustafa, Bekir'e, Bekir son anda Mahir, Mustafa. Dört oldu. Dört oldu, inanılmaz. İki Mustafa, iki Osman.
Çok gol kaçırıyorsunuz.
Fark dört sayın seyirciler, fark dört. Evet, kaleci Apo'yu hiç görmemiştik. Şu an onu bir gösterelim dedik sayın seyirciler. Kalede Apo var. Evet, o yeniden hareketlendi. Torosspor'un santrasıyla. Evet, bu golden sonra dizilişte bir değişiklik oldu Torosspor'da. En geride oynayan Gökhan oldu. Mahir Özkan, kaptan Mahir.
Herkes adam alsın.
İleri uca çıktı. Hüseyin yerde kaldı. Yine üçe bir ama Osman'dan inanılmaz kötü bir pas Osman'dan.
Oo! Al adam al hadi.
Bekir.
Gol olsun.
Mustafa Bekir son anda on bir on numara kaptan Bekir.
On bir.
Evet sayın seyirciler, Yumtaspor ezici bir üstünlükle maçı kazandı. Skoru gerçekten sayamadık. Ama sekiz fark olmuştur diye düşünüyoruz en kötü. Abartmayalım. Kötü bir futbol oynadı Torosspor. Yumtaspor çok iyi oynadı ve hak ettiği bir galibiyeti aldı. Şu an uzatmalara mücadelede. Efendim abi. Evet. Yumtaspor iki hafta önce kazandı.